Herkese yeniden merhaba. Bu haftaki bölüm tam bir basınç kazanı gibiydi. Merjan, kendi nişanında bir hayalet gibi. Sarayın karmaşık entrikalarından kurtulmaya çalışıyor. Belgeleri hazır, planı tamam ama Ateş'in her adımını izleyen bakışlarını hissediyor. Eğer Ahmet'le gizli buluşması başarılı olursa, bazı insanlar konaktan sonsuza kadar gidecek. Ama bu dünyada hiçbir şey göründüğü kadar kolay değil. Kaos büyürken Nezir sahneye fırlıyor. Tüm mal varlığının elinden alındığını öğrenince düğünün iptal edilmesini istiyor. Öfke ve çaresizlik içinde cinayet tehditlerine başvuruyor, ailenin en karanlık sırlarını silah olarak kullanmaya çalışıyor ama Merjan asla boyun eğmiyor. Bu sırada Ateş'in konaktaki hakimiyeti iyice sertleşiyor. Şirketi yeniden yapılandırıyor, kadroları değiştiriyor ve mutlak itaat talep ediyor. Yönetimi açık, sert ve boğucu. Merjan özgürlük istiyor, Ateş ise teslimiyet. "Benden ancak ben izin verirsem kurtulursun," diye kükrüyor. Ama Merjan geri adım atmıyor. Evlilik konusu açılınca ev bir anda savaş alanına dönüyor, ta ki Ateş'in keskin sesi herkesi susturana kadar, herkes yerini bilecek. Ama saygı bir emirle değil, zamanla kazanılır ve Ateş daha yeni başlıyor. Sonra o cümle geliyor, yarın son günün. Mercan'ın cevabı ise tek kelime, tamam. Gece çöküyor. Eski korkular geri dönüyor. Bu evde kimse gerçekten özgür değil, herkes kendi kaderine mahkum. Ve intikam artık uyanıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu haftadan sonra Team İntikam mı, yoksa Team Aşk mı? Yorumlara yazın ve daha fazla dram için abone olmayı unutmayın.